Neticede son emrimi e, Ömer dedim. E, artık ülkemiz için ölüm kalım meselesi. Semih Terzi'nin hain ve alçak olduğunu, ülkeyi felakete sürüklediklerini, onun mutlaka öldürülmesini ifade ettim. Sonra belki bir kurtulma umudu olabilir diye bir tarif ettim bölgeyi. Ee, dedim, Ömer dedim, bunun sonunda şehadet olduğunu biliyorsun. Komutanım feda olsun dedi vatanına. Hakkını helal et dedim. Komutanım helal olsun. Siz de helal edin dedi. Bundan sonra işte görevini yerine getirdi.
Hem hilal hem kanımız, hey canım rinanay.